Can güvenliği için lütfen binayı boşaltın.
Allah Allah.
Kimi dişçide yakalandı depreme, kimi alışverişte.
Hala orada.
Öğrenciler de derste. Sadece birkaç saniye sürdü, o kadarı da yetti. 5,8'lik deprem herkesi sokağa döktü. Korkuyu da,
Deprem oldu.
paniği de güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı. Burası Esenyurt'ta bir alışveriş merkezi. İçeridekiler depremle birlikte kaçmaya başladı. Dakikalar içinde de alışveriş merkezi boşaldı. Bağcılar.
Deprem anı önemli. İnsanlar ciddi şoka maruz kalıyor. Bu nedenle doğru davranışlar sergilemiyor.
Evet, haklısın. Deprem ile ilgili ne kadar eğitim alırsak alalım şok anı önemli.
Evet.
Panik yapmamalı, doğru davranış sergilemeliyiz.
Evet.
O zaman projemizi bunun üzerine kuralım. Öyle bir şey yapalım ki deprem anında bize yol göstersin.